Merhaba değerli spor severler. Bugün 29 Ekim 2024 günlerden salı. Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümünü kutlamak için yine bir boks müsabakalarıyla karşınızda olacağız. Geçen yıl yani 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamıştık. Şimdi de 101. yılını kutlayacağız inşallah. Ankara Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün faaliyet programında yer alan ve Türkiye Boks Federasyonu Başkanlığı'nın organize etmiş olduğu 29 Ekim Cumhuriyet Kupası boks müsabakalarıyla bir aradayız. Ben de bu vesileyle diyorum ki yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk boksu, yaşasın Türk sporu.
Şuraymış.